Pakize hala, senin annemlerin yatak odasında ne işin var?
Ah, asıl sen beni nasıl görebiliyorsun onu söyle.
Ben görünmezleri görebilirim, bilmiyor musun?
Babanın anneannenle ilgili bazı gerçekleri öğrenmesi lazım. Onun için işime karışma.
Hemen buradan git. Yoksa annemi uyandırırım, görürsün.
Ah, bak sen şu bücüre. Neler yapıyor bana.
Babama dokunamazsın.
Sen büyüklere karşı gelemezsin. Aa!
Küçük olabilirim ama artık ben varım. Aileme dokundurmam.
Peki o zaman ben de istediğim zaman istediğim şekilde uzaktan sihir yaparım. Pakize, Pakize. Hadi kalk kalk. Aa, sen yeni mi döndün? Ay bana kalsa dönmeyecektim ama işte bir sürü aksilikler oldu. Hadi şimdi sen kalk. Beraber bir işimiz var. Sonra da Periliçe'nin şatosuna gidiyoruz. Beraber. Evet beraber. Hadi sen şimdi kalk, önce üstünü değiştir. Sonra benim şatoya gidiyoruz. Hadi. Hadi gidiyoruz. Şimdi şatomu korumaya almam lazım ki sihirli aynadan kimse burayı göremesin.
Kopyalarımdan bazılarını çağırmam lazım. Neden? Çünkü Periliçe onları ortadan kaldıracak da ondan. Muhtemelen benim sihirli güçlerimi de elimden alacak. Yani beni cezalandıracak. Peki kaç kopyan olduğunu söyledin mi Periliçe'ye? Üç dedim ama inanmadı. Ben beş tane götüreceğim, hepsi bu kadar diyeceğim. Geri kalanlarına da bütün sihir güçlerimi vermem lazım ki ihtiyacım olduğunda geri alabileyim. Peki ben ne olacağım? Aa, seni Betüş'ün evinde görmüş. Şimdi tararken seni tanıyacaktır. O yüzden seni şimdilik yok edecektir. Neyse, sana bir şey olmasın da. Pakizeler, kopyalar, dördünüz gelin. Periler aşkına, kaç kopyan var senin? Kırk tane falan. Wow! Şimdi beşiniz de benimle geliyorsunuz. Kalanlara da sihirli güçlerimi dağıtacağım ki ihtiyacım oldukça geri alabileyim. Beni duydunuz mu? Evet, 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 evet. Ne dedi? Evet, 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 evet.
Hadi aslanım, hadi aslanım, koş yahu, koş, koş. Kim tutar seni, koş. Hey, işte bu, üç numara.
Yavuz nerede?
Bilmem, e, toprağı uyutmaya gitti ya, gidiş o gidiş. O da uyudu herhalde. <laughs>
İyi, isabet olmuş. İki dakika yalnız kalabileceğiz nihayet.
Pakize nerede?
Kopyalarıyla Periliçe'nin şatosuna gitti. Cezasını yiyecek, dönecek.
E bak ama bu kadar zoruna gidiyorsa şununla aynı şatoda yaşama sen de.
Ay dönsün söyleyeceğim zaten. Gitsin kendi şatosuna.
Heh.
Taci, gel şu davadan vazgeç.
Evet. Geçmem.
Torunlarımın üzerine yemin ederim ki yalan söylemiyorum. Ne seni ne de kendimi eski hale dönüştürecek sihri hatırlamıyorum.
Hatırlayacak şansın olsa beni insana dönüştürecek misin sanki? Pakize'yi bile kıskandın yahu. Hatırlasan da güvenmiyorum sana. Sen beni ölene kadar köpek bırakırsın.
Bırakmam. Sana yemin ediyorum ki bırakmam. Gel şu davadan vazgeç. Seni bu halde kapının önüne koymaya razı olamam.
Boşandık mı kızının evinde, orada burada köpek olarak mı yaşayacaksın? Hayır, bana olan aşkın bittiyse bana zaman ver. Seni eski hale dönüştürecek sihri hatırlayayım. Gene insan ol. Gene aç davanı.
Bak Dudu, sen beni gene kandırıyorsun. İnanmıyorum sana.
Kandırmıyorum. Kandırıyorsam senin yerine ben fani olayım.
Of, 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 ben ne yapacağım seninle? Of.